Selamünaleyküm. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Amma ba'd. Bugün Müslümanca Düşünce Üzerine Denemeler kitabını tahlil edeceğiz. Rasim Özdenören'in, Allah rahmet eylesin, 2022'de vefat etti. 1940 doğumlu, Maraş'ta doğdu. Ve İstanbul Üniversitesi Hukuk Fakültesi, aynı zamanda gazetecilik bölümlerini bitirdi. Edebiyat konusunda hatırı sayılır bir yeri var edebiyat dünyasında. Bu Yedi Güzel Adam serisinde ismi geçiyor. Yani Yedi Güzel Adam'da ismi geçiyor ama benim dinlediğim bir röportajında bu Yedi Güzel Adam'ın yedi kişiden ibaret olmadığını, sadece Cahit Zarifoğlu'nun bir şiirinden mülhem böyle bir isim takıldığını, kendi ekiplerinin ise böyle yedi kişiden ibaret olmadığını söylüyor. Ama kendilerinin bir Maraş ekibi var. Bizim de çocukluğumuzda okuduğumuz, etkilendiğimiz bir ekip bu ekip. Benim hatırladığım kadarıyla babam Gül Çocuk isminde bir dergiye abone etmişti beni. Ayda bir çıkıyordu. Ve Cahit Zarifoğlu'nun çıkarttığı bir dergiydi. Böyle heyecanla bayiye gidip o dergiyi aldığımı ve hemen soluksuz bir şekilde okuduğumu hatırlıyorum. Bu ekip Türkiye'de bir edebiyat dünyasında yeri olan bir ekip. Ama aynı zamanda bu adamlar Müslüman adamlar. Müslümanca düşünme, Müslümanca yaşama üzerine bir çabaları var ve yaşadıkları dönemde gerçekten zor bir dönem. Bu eser buradaki krizlerin, düşünce krizlerinin, yaşam krizlerinin, yaşam tarzlarının, karmaşıklaşmış, bulanıklaşmış bir dünyanın ve Türkiye'nin problemleri üzerine acaba Müslümanca kafa yorulabilir mi? Bunun üzerine yazılmış bir deneme ve yazarın kendi ifadesiyle onu da tam içine sinmeyen bir metin, kitap. Tam tamamlanmadı ama tamamlanacağı da yok. Yani yazıldıkça yazılabilir. Bunun bir nihayeti olmayacak gibi. Biz bu kitabı, bu metni artık yayınlayalım demişler. Onun giriş kısmında da 33. baskı yanlış hatırlamıyorsam onun evvelini dikkate almayın. Bu hal yine hala tam olmasa da düzeltilmiş, artık böyle sunulabilir bir kitap hüviyetinde dediğini hatırlıyorum ön sözde. Adı üstünde de bir deneme. Yani sadece edebi tür olarak deneme değil, aynı zamanda böyle bir düşünceyi deneme tonunda hissediyorsunuz. Kitap önce bir panorama sunuyor, bir genel manzara ortaya koyuyor. Daha sonra bir Müslüman salim bir kafayla bu manzaraya nasıl bakılması gerekir? Ya da Müslümanca bakmakla başkalarının baktığı gibi bakmak arasında bir fark var mı? Bunu ortaya koyuyor. Ardından kastedilen Müslüman kim? Yani neden her Müslümanım diyen Müslümanca bakamıyor ya da Müslümanca düşünemiyor? Bunların üzerine düşünüyor, tahlillerde bulunuyor. Bir tespiti var.
Bizim çağımızda karmaşık problemler var. Hem insanı putlaştıran bir çağdayız hem de insanı metalaştıran bir çağdayız ve günün sonunda yalnızlaşan ve yabancılaşan bir insan tipini ortaya çıkarttı bu çağ diyor. Ve aynı zamanda deli anlamına gelen ya da akıl sağlığı yerinde olmayan, tuhaf, garip anlamına gelen alien kelimesi bu insan türü için, tipi için konulan bir isim oldu diyor. Ali Şeriati'nin de sıkça kullandığı bir tabir bu. Alinasyon dediği, yabancılaşma anlamında dediği bir, kullandığı bir kavram. Şimdi burada bir itirazda bulunmak gerekiyor. Şimdi dönem yazarları çokça bu birey, bireyleşme, bireyselleşme, bireycilik, işte individualism, bunlardan bahsediyorlar. Doğru. Ama bunun bir illüzyondan ibaret olduğunu da tespit etmek gerekiyor bir taraftan. Çünkü yani insanların birbirinden bağımsızlaştığı, uzaklaştığı, ayrı ayrı bireyler olduğu, hürleştikleri, kendilerine göre işte doğrular belirledikleri falan yok. Yani böyle bir bireycilikten bahsedemeyiz. Tam tersi insanların sadakatle birbirlerine benzeyen ve fakat birbirlerinden bağımsız bir şekilde bir üst cemaatin üyesi olduklarını, cemiyetin üyesi olduklarını görüyoruz. Yabancılaşma doğru ama yabancılaşmanın amacı toplumcu bakış açısının, yani sürü olarak toplumları gören bir bakış açısının bir malzemesi olmaktan, bir birey olmaktan öte çıkmayan bir bireycilikten bahsediyoruz. Yani insanların yalnızlaştıkları doğru, koptukları doğru. Nereden kopuyorlar? Kendi toplumlarında yaşayan kendi akranlarından kopuyorlar, ana babalarından kopuyorlar, geleneklerinden kopuyorlar, dinlerinden, tarihlerinden, dillerinden koparak ortak bir dünya vatandaşı, tırnak içerisinde söylüyorum, ismi altında büyük bir tüketici kitlenin ya da yönetilen, manipüle edilen kitlenin bir bireyi oluyorlar. Ve bunu gönül rızasıyla yapıyorlar. Bir başka tespiti var. Demokratik hayat tarzının dünyaya bağışladığı bir armağanı var. Kaypaklık. Bu durum aynı zamanda fikirlere, kavramlara da bir kaypaklık veriyor. Bu güzel bir tespit, önemli bir tespit. Şimdi demokrasilerde şöyle iddialar var. İşte demokrasilerde insanların fikirleri var. İşte farklı farklı insanlar bir şeyler düşünüyorlar ve orta bir yol bulunuyor. Mesela kitle partisi dediğiniz partiler işte farklı farklı düşünen insanları ne yapıyor? Dinliyor. İşte onların birbirlerine karşı zarar vermeyecekleri, ortak bir şekilde yaşayabilecekleri bir siyaset üretmeye çalışıyor. Problemleri bu bakış açısıyla çözmeye çalışıyor. Ama işin sonunda konu şuraya geliyor. Herkes ortada bir kalitesizlikte buluşmaya başlıyor. Yani farklılıklar törpüleniyor, insanlar birbirlerine benzemeye başlıyor ve popülizm sebebiyle hem siyasi dil hem toplumsal dil tamamen köşelerinden arındırılmış, iddiasız bir hale bürünüyor. O sebeple insanlar konuşurlarken bile bir siyasi basın açıklaması yapıyormuşçasına oldukça dikkatli bir şekilde pek çok şey konuşup hiçbir şey söyleyemiyorlar. Bu belki de Rasim Hoca'nın bahsettiği, bize demokrasinin armağan ettiği bir kaypaklık türü. Bir başka tespiti var. Materyalist bir şartlanma, açlık korkusu. Yani haşyete imlak diye ayette geçen. Yani hasbi bir davranış unutulmaya terk edildi. Allah rızasından bahisle bir talepte bulunmak yadırganır oldu.
Ve devamında şunu söylüyor. Minicik çocuklar bile para kazanma ve vurgun peşinde. Belki bu bugün değişti. Yani bugün çocuklar artık böyle gözü açık para kazanalım, ayakta duralım işte gibi düşünmüyorlar. Daha çok postmodern dönemin bir zahitliğini sürdürüyorlar. İşte kola, cips, internet bağlantısı dışında hiçbir şey istemeyen bir nesil de ortaya çıktı. O geçmiş hırsların törpülendiği bir dönemi de belki yaşıyoruz. Kitabın yazıldığı dönemden farklı olarak. Şöyle bir tespiti var. Bu ülkelerde herkes İslam'ı bildiği vehmindedir. Fakat herkesin en az bildiği şey İslam'dır. Ya bu büyük bir yanılgı. Yani insanın İslam'ı çok iyi bildiği, işte Müslüman bir aileden gelmesi sebebiyle tabii bir Müslüman olduğu, hazır bir Müslüman olduğu inancı büyük bir yanılgı. Bunu Almanlar das nächste Fremde diyorlar. Das nächste Fremde dibindeki yabancı. Yani şu en yakınında ama hiç bakmadığın, hiç dikkatini çekmeyen bir şey. Çünkü yakınında, yani kaçmıyor bir yere, orada duruyor gibi bir düşünce biçimi insanları yanılgıya sürüklüyor. Bir bakış olarak, bir perspektif olarak şöyle bir şey ortaya koymuş. İslam, Batı'nın zihin kalıplarına göre anlaşılmaz. Şimdi çağımız Müslümanlarına İslam'a Müslümanca bakış yerine bir müsteşrikin profan bakışı yerleşmektedir. İslam'ın penceresiyle dünyaya bakmıyoruz. Dünyanın penceresiyle İslam'a bakıyoruz. Dünyanın şartlarıyla, dünyanın bakış açısıyla, Zeitgeist, zamanın ruhuyla, İbnül Vakt olarak değil de Abdül Vakt olarak İslam'a bakıyoruz ve pek çok yanılgılarla birlikte düşünüyoruz. Yani Müslümanca düşünce perspektifini bu şekilde kaybetmiş oluyoruz. Bu sefer de İslam'da gördüğümüz bugünkü dünyanın perspektifiyle bakmaktan mütevellit hataları da izah etmeye çalışıyoruz, tevil etmeye çalışıyoruz. Ve burada da en büyük sıkıntılardan birisi de ne İslam'ı takdir edebiliyoruz ne de Allah'ı takdir edebiliyoruz. Kur'an'daki ifadesiyle وَمَا قَدَّرُ اللّٰهَ حَقَّ قَدْرِهِ, Allah'ı hakkıyla takdir edemediler. Yani Allah'ı hakkıyla tanıyamadılar. Allah'ı hakkıyla bilemediler. İslam'ı, Allah'ı, Kur'an'ı, sünneti değerlendiremediler. Kıymetini bilemediler. Bir zihinsel laiklikten bahsediyor. Kendi anılarından bahisle. Düz metnin, yani bir düz yazının, bir kompozisyonun, bir denemenin mutlaka dinden arındırılmış bir konu içermesi gerektiğini düşünüyorduk diyor. Aslında bizim farkında olmadan laik bir zihinsel bölünme yaşadığımızın göstergesidir diyor. Bunlarla ilgili başka örnekler de veriyor. Mesela dini hayat, mesela din adamı, dini düşünce, dini günler. Mesela sanki dini olmayan bir hayat varmış gibi. Yani dinin müdahale etmediği bir düşünce biçimi varmış gibi. Tamam, böyle bir bölünme meselesi laikliğin bize armağan ettiği bir meseledir. Diyor ki, bu da önemli bir şey. İslam'dan hasıl olmayan sorunları İslam ile çözmeye çalışmak abestir. Bir taraftan kapitalist, sosyal sistemler uygulanmaya devam etsin. Aksayan yerlerinde İslam çözsün. Yani bugün bunu şu şekilde güncelleyebiliriz, doğrudan söyleyebiliriz. Mesela Türkiye'de laik eğitim sisteminin ortaya koyduğu problemler, arızalı tipler, ahlaki çöküntüler, Ve düşünce sorunları, yaşam sorunları, sıkıntıları, problemleri, işte ya da kriminal işler, ya işte aklınıza ne gelirse büyük bir perspektifi düşünün. Burada ilgili hani hangi arıza çıksa bunu düzeltmeye Müslümanlar çağrılıyor ve bunun sonunda da İslam yine suçlanıyor. Tamam mı? Yani bu hastalıklı bir bakış açısı. Şöyle bir düşüncesi var. Gerçekler doğru zannediliyor. Kapitalizm gibi. Yani bu örnekler benden. Doğrular da cari zannediliyor. Mesela bir şey doğru. Mesela ne İslam doğru ya da İslam hukuku, İslam şeriatı doğru ama cari değil. Cari olmadığı için onun cariymiş gibi mahkum edilmesi bir hatadır. Ya da kapitalizm gerçek, hayatın içerisinde, ekonominin içerisinde, işte sosyal düzenlemelerin, siyasi düzenlemelerin içerisinde ve bu kadar güçlü bir şekilde gerçek olması onun doğru olduğu anlamına gelmiyor. Dolayısıyla bu zihinsel yanılgının da altını çizmiş güzel bir şekilde. Demiş ki bugün mesela gelişmişlik seviyesi olarak kişi başına düşen milli hasıla oluyor. Niçin? Yine bakın bir düşünce arızası var burada. Bir toplum neden kişi başına düşen milli hasılaya göre medeni bir toplum olsun? Mesela ilk dönem İslam fetihlerinde bakıyoruz. Müslüman fatihler Pers İmparatorluğu'nu medeni bir topluluk olarak görmüyorlardı. Hatta komutanlar onlara gittiklerinde sizi dünyanın daralmışlığından dünyanın genişliğine çağırmaya geldik, sizi kurtarmaya geldik gibi cümleler sarf ediyorlardı. Demek ki onların gözünde gelişmişlik seviyesi zenginlik, büyük ordular, işte iyi silahlar değil idi. Bu düşünce yapısını tekrar canlandırmamız gerekiyor. Yani Amerika Birleşik Devletleri dünyanın en gelişmiş, en adil, en güçlü devleti değil. Şu cümleleri kurmamız gerekiyor. Amerika Birleşik Devletleri en cahili devlettir. Amerikan toplumu bir cahiliye toplumudur. Hatta dünyanın en önde gelen cahiliye toplumlarının ilki Amerikalılardır. İşte devam edebiliriz. İşte Ruslardır, Çinlilerdir, Avrupalılardır. Bunların hepsi cahili devletlerdir. Neden cahili? Cehile, yechelu, cehlen, cahilen. Biz bilgi olarak vahiy tanımlıyoruz. Vahiy bilgidir diyoruz. Vahiyden mahrumlar bunlar. Allah'ın öğrettiği bir bilgiden azade bir şekilde bir sistem ortaya koymuşlar. O sebeple teknik olarak ilerlemiş olsalar da biz onlara yine tekrar cahil demeye devam edeceğiz. Malumatları yok, teknikleri yok anlamında bunu söylemeyeceğiz. Hikmetsizler demeyeceğiz. Mesela Ebu'l Hakem, Amr bin Hişam, lakabı Ebu'l Hakem. Müslümanlar ona ne dediler? Ebu Cehil dediler. Cehaletin, cahilliğin babası, cahiliyenin önde gelen lideri anlamında. Bir alıntısı var. Diyor ki Garaudy'den almış. Batı Rönesansı Müslümanlardan metot aldı ama gayeyi yani Allah'a kulluğu terk etti.
Şimdi Seyyid Hüseyin Nasır'dan da benzer bir alıntı yapıyor. Rönesans Müslüman bilginlerin katkılarıyla oluşmuştur gibi. Bu bence gereksiz bir sahiplenme ve gereksiz bir tartışma. Çünkü hattı zatında Rönesans dediğimiz mesele, Rönesans kavramı, Rönesans dönemi Alman tarihçilerinin 19. yüzyılda uydurduğu bir şey, tasarladıkları bir şey. Yani o dönemlerde İtalya'da insanlar bir Rönesans yaşadıklarının farkında değillerdi. Yani Alman tarihçileri için bir hikaye yazmak gerekiyordu. Yani Avrupa'nın gelişmişliğinin zemininde belli kurgulara ihtiyaç vardı. Bunu yazdılar. Buradan hareketle bu hikayenin içerisine, bu senaryonun içerisine korsan bir şekilde girmeye gerek yok. Orada biz yokuz. Ve kendi içinde de problemler barındıran da bir hikaye. Yani bu hikayeye Avrupa'nın içerisinde herkes de inanıyor değil. Orta Çağ'ın karanlık çağ olmadığını düşünen, yani aydınlanma hikayesini satın almayan, bunu yemeyen bir kitle de elbette var. Kendi aralarındaki bir problem bu. Ama şunu konuşuyoruz, biliyoruz zaten. İşte Haçlı Seferleri sebebiyle, Endülüs sebebiyle, Sicilya yoluyla işte belli kitaplar tercüme edildi, belli bakış açıları kazanıldı, işte vakıftır vesaire bu tür kurumsal mevzular Avrupa'ya taşındı. Bunlar oldu, bunlar olmadı değil ama Rönesans bizim eserimiz gibi şeyler söylemek ya da buna itiraz etmek. Yani hayır, işte Müslümanlar şöyle yaptı, böyle yaptı falan demek. Yani bu hikayenin bir yerlerinde olmaya çalışmak bence gereksiz. Allahu alem. Müslümanlar kimsenin teklif edemeyeceği, kimsenin ihsanı, lütfu olmayacak bir şeye sahipler. Müslümanlar beklentisizler. Yani Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in Mekke reisliğini reddetmesini örnekleyerek bunu anlatıyor. Yani eğer o kabul etseydi Müslümanların özgürlüğü bitecekti. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem orada zenginliği ya da siyasi anlamda gücü kabul etseydi ya da toplumda böyle bir yer edinmeyi kabul etseydi o zaman bu iş bitecekti. Bizim de bu şekilde davranmamız gerekir diyor. Biz, yani en büyük bizim gayemiz cennete girmek, Allah rızası kazanmak, kul olmak dünyada. Bu beklentisizlik bizi güçlü kılacak. Yoksa küçük şeylere düşmek, yani satın alınabilir bir kişi olmak. Yani satın alınabilir derken bu bir maaş olabilir, bu bir konum olabilir. Yani düşeceğin bir yer varsa, senin bir fiyatın varsa bu az olabilir. Küçük bir şeye de düşebilirsin. Hayır diyemeyeceğin bir şey de olabilir. Hani şöyle cümleler kuruyorlar ya, hiçbir faninin reddedemeyeceği bir teklif ya da işte böyle siyasiler bazı cümleler kuruyor. Ya da bu işte Baba filmindeydi galiba. Ona işte reddedemeyeceği bir teklif yaptım. Yani eğer sizde, bizde reddedemeyeceğimiz bir teklif varsa o zaman tam manasıyla özgürleşmemişiz demektir. Şöyle bir cümlesi var. Müslümanlar İslamsız bir dünyanın ne kadar kötü olabileceğinin farkında değiller. Yani bunu yeterince idrak etmiyorlar. Gerçekten çok güzel bir tespit. Yani İslamsız bir dünyanın neler doğurabileceği, ne büyük cinayetler yaşanabileceği, ne tür soykırımlar yaşanabileceği, ne tür hukuksuzluklar olabileceği, Konusunda insanlar gözlerinin önünde bir şeyler oluyor olup bitmesine rağmen bunu bir türlü idrak edemiyorlar. Yani bu konuyu İslam'dan bağımsız düşünmeye devam ediyorlar. Hatta şöyle şeyler düşünüyorsun. Yani bu işte Amerika Birleşik Devletleri atom bombası attı ve bundan dolayı pişman oldu. Bilemediler. Yani bu bombanın ne kadar yani atom bombasından çok daha fazlasını Gazze üzerine atmaya devam ettiler. Hala ediyorlar yani şu videonun çekildiği dönemde yani 300 milyar dolardan fazla para harcadılar İsrail'in ayakta durması için. Müthiş katliam, müthiş etnik temizlik, müthiş soykırım, aklınıza ne gelirse kadınlara tecavüz ettiler, erkeklere tecavüz ettiler, çocuklara tecavüz ettiler ve ediyorlar. Ve bunu itiraf ediyorlar. Özellikle karşı tarafın moralini bozmak için bundan çekinmiyorlar. Bu finanse ediliyor, bu siyasi anlamda destekleniyor ve biz bunu İslam'dan bağımsız okumaya çalışıyoruz. Bunu siyasi bir kriz olarak görüyoruz. Böyle bir şey değil. İslam güçsüz olduğu için, İslam yenildiği için, İslamsız bir dünya tasavvur edildiği için bütün dünya bunu çekmek zorunda. Bunu sadece böyle büyük makro ölçeklerde düşünmeyin, mikro ölçekte de böyledir. Yani bir insan gerçekten Müslümansa ona güvenirsiniz. Onlarla birlikte yürürsünüz ama bir insan Müslüman değilse, yani Müslüman olmayan birisiyle ticaret yaptıysanız el sıkıştıktan sonra parmaklarınızı saymanız tavsiye edilir. Böyledir yani. Bu işler böyledir yani. Böyle küçük tecrübelerle, şeylerle yok işte önemli olan din değil, ahlak falan filan, bu işler film işleri. Evet. Şöyle bir tespiti var. Batı'da gelenek statükodur. Statüko yani mevcut durumu, statüko mevcut durum demek. Mevcut durumu koruma üzere bir sistem bina eder. Ama İslam statükant'tır. Böyle bir kavram geliştirmiş ama tutmamış anlaşılan bu kavram. Yani bugün çok kullanılmıyor. Statükant ilk ana atıf yapan, yani son ana değil de ilk ana, ilk döneme, ilk kaynağa atıf yapan bir hali benimser. Yani ilk dönem asr-ı saadetle ya da işte Kur'an'la, yani ilk kaynak ve var olan kaynak ve var olan tecrübe, asr-ı saadetteki tecrübe hala, hala mevcut elimizde. Yani bu raya atıfla halini muhafaza etmeye çalışan bir durumdadır. Böyle bir tespitte bulunuyor. Şöyle bir şey daha var. İslam'da akıl bilginin kaynağı değildir. Bilginin kaynağı haberdir, vahiydir. Akıl vahye muhataptır. Bu mevzu çok basit bir konu olmasına rağmen anlaşılmıyor. İşte akıl vahiy işte tartışmalarında bu genelde ortaya çıkıyor. Yani insanlar şunu düşünüyor. Yani biz vahye tabi oluruz işte ve aklımızı kullanmayız. Diğer taraftan başkaları da diyor ki hayır olur mu işte Kur'an işte akletmiyor musunuz diyor. Ya konu bu değil ki yani. Herkesin aklı var, fikri var, herkes düşünüyor yani. Bunu yani şurada bir switch var da işte yani aklı kapatıyorsun, açıyorsun yani. Bu böyle bir insanın aklı böyle hareket etmiyor. İnsan düşünüyor, insan aklediyor. Ve insana vahyin sunulmasının sebebi de akıldır. Konu bu değil. Buradaki tartışma aklın bizatihi bilginin kaynağı olduğu meselesine itirazdır. Yani akıl düşüne düşüne hakikati bulabilir mi? Mesela örnek veriyoruz. Biz öldükten sonra dirileceğiz. Bir hesaba çekileceğiz. İşte Müslümanlar, müminler işte bu hesaptan sonra işte cennete gidecekler. Müslüman olmayanlar da kafirler de Allah'ın yargılamasından sonra onun takdiriyle cehenneme gidecekler. Biz bunu biliyoruz. Bu bilgi biz düşünerek, düşüne düşüne böyle günlerce kafayı yiyecek derecede düşündükten sonra ortaya çıkan bir netice değil. Bu bize haberle gelmiş bir konu. Vahiy ile gelmiş. Haber dediğimiz vahiydir. Onunla gelmiş bir bilgi. O sebeple bilgi bizde kâlallah kâle Resulullah'tır yani. Vahiydir. Yani Allah ne dedi? Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ne buyurdu? Bu bilgidir. Bunun dışındaki şeyler doğru da olabilir, yanlış da olabilir. Akılla tek bir neticeye ulaşılmaz. Zaten bütün felsefe tarihi dediğimiz şey nedir? İnsanların akıllarıyla ürettikleri birbirleriyle tenakuz içerisindeki pek çok öneriden ibarettir. Yani insanlar düşündüklerinde aynı neticeye varamıyorlar. Biz akıllı bilginin ya da sezgiyi bilginin kaynağı olarak görmüyoruz. Biz haberi bilginin bizatihi kaynağı olarak görüyoruz. Şöyle bir ifadesi var. İnsanı kamil ile üstün insan farklı şeylerdir. Burada Batı'ya bir itirazda bulunuyor. Yani onların bir üstün insan metaforu var ya, Übermensch, işte maddi olarak insanın mükemmelleşmesi farklı bir şeydir ama insanı kamil farklı bir şeydir gibi bir ifadesi var ama esasen insanı kamil de bize ait bir kavram değil. İnsanı kamil daha doğuya ait, böyle Hint dünyasına falan ait bir şey. Onlar insanın ruhunun mükemmelleşmesini, Batılılar da insanın maddi taraflarının işte ya da insanın yapabileceklerinin mükemmelleşmesi üzerine bir düşünce geliştiriyorlar. Doğulular işte manen, ruhen incelirken, yüceleşirken, Batılılar da aklen yücelmeye, yükselmeye çalışıyorlar. Birisi ifrat, birisi de diğeri de tefrit. İslam tam ortada vasat olarak insanın kul olduğu tanımını yapıyor. İnsan kuldur. İnsan mükemmel değildir. Mükemmellik beklenmez. Yani bakın ne ayetlerde ne hadislerde insandan bir mükemmellik beklenmez. Tam tersi bu mükemmellik arayışı içerisindeki ruhbanlaşma ya da mükemmellik arayışı içerisindeki sıfır günah arayışına bile mani olan bir formdadır. İlgili ayetlere ve hadislere baktığınız zaman bunu görürsünüz. Konu bu olmadığı için bu konuyu çok uzatmayacağım. Ama bu insanı kamil meselesini tekrar bir tahlil etmek gerekir. Kitapta benim dikkatimi çeken önemli tespitler, güzel tespitler bunlar. Bir de küçük eleştiri olarak bunları söylememiz, kaydetmemiz gerekiyor. Yazarımızın, Allah rahmet eylesin, yani hadis ve Kur'an müktesebatı bir miktar zayıf. Yani bazen mesela hadis alıyor, hadisin kaynağına bak ya hadis olmuyor ya da Türkçe İmam Ali'nin 40 Kutsi hadis diye bir kaynak çıkıyor karşımıza. O dönemde Türkçe çevrildiği için belki bu kitap tercih edilmiş. Veya işte Gazali'nin İhyasından bir hadis üzerine bir fikir beyan ediyor. Halbuki o konuyla ilgili bir ayet var, çok çarpıcı ayetler var ya da sahih hadisler var. Onlara müracaat etmek yerine bu tür yollara gidiyor. Bir de benim yine dikkatimi çeken, yani bu İslami ilimlerle irtibatı da çok güçlü değil. Yani fıkıh usulü konularında bir miktar daha derinleşmiş olsaydı çok mükemmel bir metin ortaya çıkardı. Allah kendisinden razı olsun. Allah bu gayretlerinin karşılığını, ecrini öte dünyada versin. Sadakayı cariye olarak bu kitap bak bizim önümüze geldi. Biz de ona dua edelim. Allah taksiratını affetsin. Allah iyiliklerinin karşılığını versin. Günahlarını kapatsın, örtsün, affetsin. Bu şekilde bu kitabı da bitirmiş olalım. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.